Sağlıkta bir ilkin haberiyle devam edeceğiz. Bir Türk doktor meme kanserine neden olan kistleri ameliyatsız yok etmeyi başardı, hem de yarım saatlik bir işlemle. Yöntem dünyanın önde gelen uzmanlarının gözlerini de Türkiye'ye çevirdi.
Çıkaracağız, gözle göreceğiz.
Hocamın sayesinde kurtuldum. Temiz çıktı.
Ameliyat gerektiren bir işlemi ameliyatsız olarak halledebiliyoruz. Dünyada ilk tabii ki.
Hastaların yüzünü güldüren mucizenin sahibi doçent doktor Ömer Bender. Dünya onu konuşuyor. Çünkü o meme kanserine neden olabilen tümörleri ameliyatsız yok eden bir yöntem geliştirdi. Aslında tedavi için bugüne kadar hep ameliyathaneye girilmesi gerekiyordu. Ancak dünyada ilk olan bu yöntem sayesinde hasta sadece sedyeye uzanıyor ve bu küçücük aletle işlem gerçekleştirilebiliyor. Yöntemin adı duktoskopi. Aslında bu yöntem dünyada sadece teşhis için kullanılıyordu. Doktor Bender cihazı geliştirdi, tümörü tespit etmekle kalmayıp yok etmeyi de başardı.
Here near the opening.
Kolay oldu. Ağrı hissetmedim. Çok da uzun sürmedi. Herhalde beş altı dakika falan sürdü.
Şimdi bu yeni yöntem sayesinde kadınların meme şikayetleri lokal anesteziyle bir saatten daha az sürede yok edilebiliyor. Hatta kanser de bu yöntemle engellenebiliyor.
Mamografisinde, ultrasonunda, M R'ında hiçbir problem olmadığı halde duktoskopi ile bu hastalarda kanser yakaladığımız otuzun üstünde hastamız oldu şu ana kadar.
Tıpta devrim niteliğindeki yöntem Ok Meydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde şu ana kadar beş yüz hastaya uygulandı. Başarılı oldu.
Hastalarımızı kesinlikle ücret, ekstra bir para talep etmiyoruz. En iyi teknolojiyi, en ileri teknolojiyi ücretsiz olarak hastalarımıza sunuyoruz.
Doktor Bender'in buluşu öyle dikkat çekti ki dünyanın dört bir yanından doktorlar Ok Meydanı'na gelmek istiyor.
Hindistan'dan, İsrail'den, Almanya'dan, Amerika'dan eğitim için yanımıza gelmek isteyenler var.